Demir parmaklıklar ya duvarlar amansızca kapatmış, ya görünmez zincirler beynimize hükmeden. Oğlum kafa denen ambalajın içinde küçük bir beyin sıkışmış. Beynin içinde hapis olmuş gelecekteki hayaller. Kaçmak, kaçmak, keşfedilmemiş ülkelere kurtulamazsın. Keşfettikçe yok mu başka gezegenler, yok mu başka galaksiler? Yine sıkışıp kalırsın. Oğlum bana baksana sen, salak mısın? Nereye kaçarsan kaç, saklan bahanelerin arkasına, at suçu başkalarının üstüne. Beceriksizliğini savunmak için beceririm, düzerim, böyle devleti de böyle demokrasiyi de. Kaç kendinden kaç, insanlardan kaç. Kaç kaldırımları olmayan ormanlara, patikalara kaç. Zulümden, işkenceden kaç, kendinden kaç. Bedenine yükle bütün zulmü. Sümüklü, pasaklı, ayyaş, berdoş gez. Aynadan kaç. Sevgilin iğrensin senden. Kaybol. Gözlerini yummadan, başkalarına yutturmadan. Kayboldun mu? İyi halt yedin. Peki zibidi, o kafatasın var ya, o bir şey sandığın kafatasının içindeki sıkışmış, fanteziler içinde yüzen, beynini almadan nereye gidiyorsun? Aptal, beyninden kaçamazsın ki.
Kendi kitabıma girdim saklandım. Kelime kelime buldular beni. Denizin dibinde ot oldum bittim. Balığın karnından yoldular beni. Beni, beni, beni yoldular beni, yoldular beni. Balığın karnından yoldular beni, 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 beni yoldular beni, yoldular beni.